Selçuklu Belediyesi'nin geçmiş yıllarda düzenlediği sevilen organizasyonlarından bir tanesi olan ve Selçuklu'dan Osmanlı medeniyetinin doğup filizlendiği Bilecik ve Bursa'ya kültür turları devam ediyor. Geçmişten geleceğe Selçuklu'dan Söğüt'e Bilecik Söğüt Kültür Turları ile Selçuklu Torunları Osmanlı'nın izinde Bursa Kültür Turları kapsamında her gün kırkar kişilik ekipler halinde sabah erken saatlerde yüksek hızlı tren ile Konya Tren Garı'ndan Bilecik'e hareket eden Selçuklu Torunları gezi kapsamında Osmanlı'nın, Bilecik'in ve Bursa'nın tarihi ve eşsiz güzelliklerine yerinde şahitlik ediyor. Profesyonel gezi rehberlerinin anlatımıyla gerçekleşen gezilerde Şeyh Edebali Türbesi, Padişahlar Tarih Şeridi, Bilecik Müzesi, Yaşayan Şehir Müzesi, Ertuğrul Gazi Türbesi, Hanlı Pazar, Hamidiye Camii, Söğüt Müzesi, Söğüt Çelebi Mehmet Camii, Kuyulu Mescit Camii, Cumalı Kızık, Panorama Fetih Müzesi, Yeşil Külliye, Emir Sultan Camii ve Türbesi, Osman Gazi Türbesi, Orhan Gazi Türbesi, Tophane, Ulu Cami, Bedesten Kapalı Çarşısı ve Kozahan ziyaret ediliyor. Ücretsiz olarak vatandaşların hizmetine sunulan turlardan toplamda iki bin dört yüz kişi faydalanacak.